Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel yorumlarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine kolektif adına arkadaşlar, bütünün hayrına şöyle güzel bir çay falı videosu hazırladım. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderebilirsiniz. Şöyle bir niyet ediyorum. İzleyenleri, abone olan herkesi niyetime dahil ediyorum. İnşallah güzel bir video olsun, sizlere ışık tutsun. Bakın arkadaşlar, epey de dolu dolu çıktı. Şöyle bir bakalım neler varmış. Çay falını çok seven arkadaşlarım var. Burada uyanık biri var arkadaşlar. Tilki gibi çıkmış ama sizi takip eden, yani böyle sürekli belki nabzınızı yoklayan biridir. Ağzı çok güzel laf yapan birisi olarak görüyorum. Yani uyanık davranıyor, kurnaz davranıyor ama sizin bu kişiye karşı bir zaafınız var. Yani uzun zamandır sanki böyle konuşuyorsunuz. İçinizde bir takım güvensizlikler oluşmuş. Boğa olabilir arkadaşlar burç olarak. Böyle inatçı ve hırslı gözüküyor. Koç burcu olabilir arkadaşlar. Yani biraz hem zaafınız var hem güvenmiyorsunuz ama sorgulayacaksınız. Bu kişiyi biraz deneme gibi bir durumunuz söz konusu olacak arkadaşlarım. E harfi var isminde ya da soyadında. R gibi bir harf gözüküyor adında ya da soyadında. İkili bir tarih var arkadaşlar. 2 hafta içerisinde gelişen bir olay var. Ve konuşmalarınızı böyle çok uzun, soluklu ve biraz hararetli görüyorum. Yani sanki bir konuda kızacaksınız ya da tepkinizi göstereceksiniz. Böyle saçları biraz geriye doğru. Hafif böyle küçük bir yüzü çıkmış. Uzun, zayıf gözüküyor arkadaşlar bu kişi. Çok kilolu değil. Ama yani böyle sizi bir türlü ikna edemeyecek, yani inandıramayacak konuşmalarında. Bayan biraz daha toplu gözüküyor arkadaşlar. 1.65 boylarında. Biraz böyle düz saçları var. Yüzü de zayıf görünüyor arkadaşlar. Çok kilolu bir bayan olarak görmüyorum. Bir yerde de S harfi çıkmış. Bayanın arkasında Ş harfi de olabilir. İsminde bunları yorabilirsiniz. Bu iki kişi arasında geçecek bir durum olarak çıktı.
Burada da bir zıtlaşma var arkadaşlar. Sanki bir ortak bir iş yeri olabilir. Bağınızı koparmak istediğiniz bir yer var. Ve siz çok yorulmuşsunuz. Sanki burada hakkınız yenmiş, emekleriniz bir türlü sanki böyle sonuç vermemiş. Yani Akrep Burcu, İkizler Burcu özelliği gözüküyor arkadaşlar. Yani çok tereddüt ettiğinizi görüyorum. Gerçekten bir uzlaşma ya da beklediğiniz bir şey var. Ama size sunulmamış ya da hani böyle hakkınız varken sanki bir şeyler böyle yapılmıyor. Sizden sonra gelenlere sanki bir şeyler, fırsatlar tanınmış olabilir. Sanki burada çünkü yüksekte gören biri de çıkmış. Yani bu patron konumunda ya da müdür konumunda olan birisi var. Ama şu an böyle üst üste yaşadığınız bir kızgınlık var. Biraz geri çekileceksiniz. Ve burada ben sanki başka bir kapının daha açılacağını hissediyorum size. Yani yükselme, başarı aslında var ama yani yapılan şeyler belki artık zorunuza gidiyordur ya da canınızı sıktığınızı görüyorum. Ama beklemede kalın, çok uzun, hızlı bir karar almanız için şu an biraz daha erken. Yani daha beklemeniz gereken biraz süreç var gibi. Burada suçluluk duygusu yaşayan biri var arkadaşlar. Önüne böyle ellerini bağlamış ve gerçekten hem bir pişmanlık var hem yaşadığı bir korku diyeyim. Ama sizden sanki ötürü, sizden kaynaklı böyle kenara çekilmiş, hem vicdanen kendini sorguluyor hem de ruhen gerçekten size istekli ya da farkına varmış diyebilirim bazı olayların kıymetiniz anlaşılacak. Yani gittiği bir yer var arkadaşlar. Burada arkasını da dönmüş bir takım insanlar gözüküyor. Bu ailesi olabilir, çevresi olabilir. Yani sanki böyle sizden sonra yüzü gülmemiş. Yani arada kalmış, belki kıymetinizi bilememiştir. Ama sanki suçluluk duygusu var. Hafif böyle biraz omuz tarafı geniş bir erkeğe benziyor arkadaşlar. Böyle göz yapısı belirgin ama bakışları renkli gözlü olabilir, iri gözleri olabilir. Arada biraz mesafe var. Yani sizin bulunduğunuz yerle bu kişinin arasında biraz mesafe çıkmış. Yani hatta şunu da söyleyeyim, bir aracı ya da bir kişiyle alakalı bağlantı kurduracak size. Burada ben nabzınızı yoklayacak ya da sanki sizden ufacık bir şey hissetmek istiyor, duymak ya da görmek istediği bir şeyler var. Ama içine dert olmuş. Gerçekten yani burada acı çekici ve üzüleceği de gözüküyor. Yani karanlık. Siz bu insana çok şans getirmişsiniz. Yani sizden sonrasında hiç mutlu değil. U harfi çıkmış arkadaşlar. Ü ya da U harfi var. Yani ya kendisinde ya da aracı olan birisinde çıkıyor.
Şöyle baktığım zaman yani bayağı yoğun bir hafta geçireceksiniz arkadaşlar. Yani hem koşturmaca içindesiniz hem böyle sanki 40 parçaya bölüneceksiniz. Yani çok fazla yoğun tempoda olacağınızı görüyorum. Ama burada sanki böyle bir kupa gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar. Bir böyle elinizde bir şey var. Yani bir istediğiniz bir şeye ulaşacaksınız. Ve küçük küçük de böyle insan topluluğu var. Yani belki beklediğiniz kişiyle alakalı gireceğiniz bir davet olabilir arkadaşlar. Bir arkadaş grubu olabilir. Bu aralar gireceğiniz ve katılacağınız bir ortam gözüküyor. 8'li bir tarih var aralığın 18'ine 28'ine bakın arkadaşlar. Bu tarih içerisinde bir görüşme ya da katılacağınız bir durum söz konusu olabilir. Kırgın olduğunuz birisi var. Aile içerisinden olabilir arkadaşlar. Burada T var, A harfi var. İçiniz böyle biraz kırılmış, kırgınlık var. Yani üzüldüğünüz ya da haksızlığa uğradığınız bir durum olarak gözüküyor ama yani sanki böyle bir affetme ya da aynı ortamda bulunma gibi bir durum gözüküyor arkadaşlar. Bu yani sizin aslında önceden çok iyi olduğunuz ama sonra böyle araya birilerinin karıştığı, yani hiç yoktan böyle sebepsiz yere bir soğukluk yaşadığınız birisiyle bir düzen oturacak gibi tekrardan bir konuşma var. Ama iki tarafında sanki böyle yanlış anladığı şeyler de var. Sizde de biraz hata olabilir ya da yersiz yere hani bağınızı kopartmış olabilirsiniz. Ama çözüme ulaşacak ve yani aradaki bu kara bulutlar dağılacak gibi gözüküyor. Böyle iki kişi var. İki erkek arasında arkadaşlar bir konuşma var. Yani belki erkek izleyicilerim siz olabilirsiniz ya da sizin düşündüğünüz kişi de olabilir. Bayan arkadaşlarım böyle ağız ağza gelmiş iki erkek konuşuyor ama biraz büyük, olgun yaştalar. Sanki bu konuşma yani böyle aralarında geçen ama kötü bir, olumsuz bir konuşma değil. Yani sanki bir yola çıkma planı var. Bu iki erkeğin yola çıkma planı olacak. Harekete geçecekler ama burada sizle bağlantılı da bir durum yaşanacak. Yani burada sanki o iki kişiyi ağırlayabilirsiniz ya da uğurlayabilirsiniz. İki kişinin de yolu çok açık, beraber gidecekleri ya da plansız da olabilir arkadaşlar. Çıkacakları anlık gelişecek bir yolda gözüküyor. Bir de şurada böyle üç kişi sanki böyle bir şey bölüşememişler. Paylaşma, anlaşma olmamış. Yani burada bir para konusu var arkadaşlar. Bir para durumu var ama çözülememiş bir türlü. Yani anlaşma yapılamamış. Yani her kafadan ayrı bir ses çıkıyor şu an içerisinde.
Ve uzlaşmada olacak gibi değil. Yani çözülecek gibi gözükmüyor. Arada bir durum var. Epeydir süren bir durum. Yani bir senedir süren bir şeyin çözümü. Zamanı var gibi. Başak Burcu, Balık Burcu olabilir arkadaşlar. Buradaki geçen durumla alakalı. Şöyle bir dilek tutun bakalım. Niyetinizi dileyin. Olacak gözüküyor arkadaşlar. Haneden bir bayanın sağlık problemi gözüküyor. Genç bir bayan arkadaşlarım. Sağlıkla ilgili bir sıkıntı atlatılacak. Ama ufak böyle bir kontrol. Yani ciddi bir rahatsızlık değil ama belki böyle birkaç günde halsizlik, yorgunluk hissiyatı olabilir. Biraz yapılı bir bayan arkadaşlar. Toplu bir kişi. Bu belki sizsiniz. Kendinize yorabilirsiniz. Yani uzak bir tarihte vermiyor ama gördüğüm belki 10 gün, bir hafta içerisinde olacak bir süreç. Birine bir sürpriz yapacaksınız arkadaşlar. Bir hediye ya da alacağınız bir şey var. Sanki tereddüttesiniz ama yani yapsam mı yapmasam mı diye düşündüğünüz bir şeyi yerine getireceksiniz. Bunu izleyen arkadaşım sizsiniz. Bu hediyeyi alacaksınız ve yani belki bazen kızıyorsunuz, yapmamam gerekiyor diyeceksiniz ama yani bunu canı gönülden bence gördüğünüz ve anlık gelişecek bir şey olarak gözüküyor. Yapacağınız bir sürpriz söz konusu olacak. Yalnız burada iki kişinin yollarını ayırdığı görünüyor arkadaşlar. Böyle iki kişi ayrı bir yerlere gitmiş, dağılmış. Yani bu sizden bağımsız. Siz bu kişiyi biliyorsunuz ve bu kişi sizin daha önce geçmiş yaşamda hayatınızda olan ve böyle size çok acı vermiş, yıpratmış birinin ayrılık haberini alacaksınız. Ve gerçekten böyle o kadar diyeceksiniz ki yani hayatımda bana yaşattığı şeylerin bedelini ödüyor. Yani bu kişi bence böyle çok mutlu gibi göstermiş dışa kendini ama sonrasında resmen dağılmış. Yani size verdiği bir sözü de bence yerine getirmemiş. Ve şu anda bazı şeyler onun önüne dökülecek. Bir A harfi var. İsminde olabilir arkadaşlar. Belirgin olarak A harfi çıkmış. Tersten baktım yine L gibi bir harf daha gözüküyor isminde. Ama böyle bir dağılma ve sıkıntı yaşıyor arkadaşlar bu kişi. Ve sizi de sanki böyle ara ara düşünüyor sürekli. Belki aklına gelmediniz ya da bu yaşadığı şeyler onu sanki vicdan azabı ya da hayatındaki bir karması diyebilirim arkadaşlar yaşadı. Ama önünüze düşecek ve gerçekleri göreceksiniz. Yani bence sizinle de bağlantı çok kısa süre içerisinde kuracak arkadaşlar. Ama şans verirsiniz, bu size bağlı. Yine de kalbinizde bir şeyler akmış gitmiş.
Ve kocaman bir göz var arkadaşlar. Bu dönemde aşırı derecede yıldızınız düşük ve göze geliyorsunuz. Her şeyinizi herkese anlatmayın. Bir sorun var arkadaşlar. Sıkıntı yaptığınız o sorunun aşılması Ocak ayını bulacak. Ama rahatlayacaksınız arkadaşlar. Nasip yolunuz açık. En çok parada şansınız da gülecek. İnşallah ne diliyorsanız gerçek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.